Fazla anne.
Bismillah. Kocanla baban geldi. Hadi git kapıyı aç. Görkem evde yokken artık bu görev senin.
Ama siz iyi değilsiniz.
Hadi kızım dediğimi yap.
Peki. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm kızım. Sağ ol kızım.
Ee, ya Fazla anne pek iyi değil. Dünden beri bayağı ağırlaştı. Bence bir hastaneye gitmesi gerekiyor.
Ne diyorsun baba, götürelim mi?
İstemez ki oğlum. Kıyameti koparır anne. Neyse. Ben bir annenize bakayım. Kızım sen yemekleri hazırladın mı?
Hazırladım baba.
Tamam. Ee, yemekleri ısıt sen, sofrayı da kur. Tamam.
Tamam.
Ben de bir anneme bakayım, sonra biraz uzanırım.
Ee, ya sabah dışarı çıkalım mı dediğimde bakarız demiştin. Yemekten sonra çıkalım mı?
Çimen, annem hasta, ne dışarısı?
Ya tamam da ben de günlerdir ev işiydi, yemekti, bahçeye bile çıkamadım. Biraz hava alalım. Ayrıca sabah yaptığını da unutmadım Gökhan.
O konuya hiç girme, sen haksız çıkarsın. Ve şimdi olmaz, çıkamayız. Ayrıca artık evin hanımı sensin. Bunlara alışsan iyi olur.
Boşanma ne oldu?
Koyun can derdinde, kasabet derdinde. Annem bu halde sen bana boşanma diyorsun. Sanki hakim benim. Allah Allah. Çimen, babamın çayı bitti.
Ha.
Gökhan, kardeşini bir ara. Anneni ziyarete gelsin. Bak Fazla Hanım onu sayıklıyordu.
Tamam baba.
Açmıyor.
Sen yine de arada bir ara oğlum. Tamam. Ben şimdi annenin yanına çıkayım. Hani gerçi doktor var yanında ama yine de bir göreyim ben.
Tamam baba.
Efendim anneciğim.
Kızım, dün de aradık seni. Neredesin? Gelsene bugün.
Anneciğim ben biraz hastayım ya. Ben çok iyi değilim. Gelemem ben bugün.
Neyin var yavrum?
Böyle pek bir şeyim yok da işte üşütmüşüm biraz. Yatıyorum şimdi. Yarın gelirim, olur mu?
Peki kızım.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim.
Öpüyorum hadi çok. Konuşuruz tekrar.
Geliyor mu?
Hastaymış biraz.
Bir de ben konuşayım ister misiniz?
Yok. Telaşlandırma şimdi.
Gökhan annenin durumu iyi değil. Eve gel.
Ama ben şimdi ne yapacağım? Annemi mi arasam?
Ya anneme ne diyeceğim? Annemin umurunda olmaz ki. Gökhan'ı arayayım.
Çimen, var mı bir gelişme?
Gökhan.
Çimen yapma.
Annen.
Deme ne olur.
Başın sağ olsun Gökhan.
Şu suyu versene. Bana bir ağrı kesici getirsene.
Getirdim buradan.
Bu ne istiyor ya? Efendim? Ne? Ah, yok. Ne oldu abla? Yok. Yok yok. Yok yok yok. Yok yok. Annem. Anne! Kızım. Rahat bırakın beni! Yalnız bırakın beni.
Ne oluyor? Fazla anne. Sizler ölmüş.
Anne. Anne. Anne.
Zülkar! Zülkar!
Ha.
Annem, hayırdır?
Fatih'i ara hemen. Hanımının annesi vefat etmiş.
Ah deme annem ya. Hemen haber veriyorum ben.
Ara. Hadi söyle çocuğum sen.
Tamam.
Ay kızım başın sağ olsun.
Anne. Anne.
Fatih.
Amca.
Hayırdır oğlum? Nereye gidiyorsun böyle acele acele?
Aynen ya. Yani böyle sanki alacaklığın gelmiş de kaçıyor gibisin ha.
Amca Zülkar aradı. Görkem'in annesi vefat etmiş.
Ne?
Nasıl? Benim dünürüm ölmüş.
Neyse amca ben çıkıyorum.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Tamam.
Ya benim burada dünürüm ölmüş, kimse beni umursamıyor ha. Ömerciğim bana başsağlığı dile, hemen çıkıp gideyim ben.
Ya Kayhan bir dur. Tamam başın sağ olsun. Şimdi taziye evine gidip de insanların kafasını karıştırma böyle saçma sapan hareketlerle.
Ya aklı başında insanım Ömer ben. Allah aşkına gidip rezillik mi çıkaracağım ya?
Ya senin sağın solun belli olmaz.
Ya ben şimdi bunların cenaze geleneklerini bilmiyorum ki. Benim karım var ya tabii ya. Leman, Leman, hocaların sultanı Leman. Her şeyi oradan öğrenirim ben.